Savunma ve havacılık sanayinde üretimin katma değere dönüştüğünün en önemli göstergelerinden birisi tabii ki ihracat rakamları. iki bin yirmi dört yılının ilk on ayında ihracatın bir önceki yıla göre yüzde on sekiz artmış olması, yerli sanayimizin lokomotif gücü olan yurt dışı satış hedefinin sürdürülebilir hale geldiğinin de göstergesi olmakta. HAVELSAN olarak bu yıl Advent Savaş Yönetim Sistemi gibi öne çıkan savunma sanayi ürünlerimizle olduğu kadar sivil havacılık ürünlerimizle de ülkemizin ihracatına katkı sağladık. Fransa merkezli uluslararası uçuş eğitim firması Simaero ile sözleşme imzalayarak ilk sivil simülatör ihracatımızı sivil havacılık alanında gerçekleştirdik. Şirketin Hindistan'da uçuş eğitim merkezi kuracağı ve pilotları eğiteceği bu merkezde A üç yüz yirmi tam uçuş simülatörünü yerli mühendislik kabiliyetimiz ile üretip ihraç edeceğiz. Sektörümüzün bu gelişiminde SASAD'ın da önemli bir yeri olduğuna inanıyorum. Bu vesileyle sektör paydaşları arasında işbirliğini pekiştirmeye ve yerli sanayimizin uluslararası arenada rekabet edebilmesine katkı sağlayan SASAD'ımızın kuruluşunun otuz beşinci yılını kutluyor, birlikte nice başarılı yıllar diliyorum.